PKXD paketleri yeni gelen videoma hoş geldiniz. Bu videoda paketleri göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oyunumuza doğru gidelim. Evet, dükkanımıza girdik. Şimdi eşyalar yüklensin. Evet, yüklendi. Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar bunlar gerçek paraya. Böyle bir zırh geldi. Kedi zırhı. Bir tek bu elmasa. Ama ben bunu çok almanızı istemem. İstiyorsanız alın. Şöyle kendi karakterimde de göstereyim. Ama çok güzel durmuyor yani. Güzel duruyor da ama o kadar iyi değil. Bu var arkadaşlar böyle 30, 80, 90, 80. Bu arada ben bunu aldım kardeş Semanur'a. Başka hangisini aldım? Buradan farklı almadım. Evet, benim ilgimi bundan da aldım. Farklı bir telefon veya tablete. Özellikle bundan alın arkadaşlar. Şu asa çok önemli bir şey. Helikopteriniz bile olmasa bu asa olsun yani. O kadar önemli bir şey. Yine böyle bir restoran geldi. Gelmedi aslında, o vardı. Yeni zırhımız geldi. Hayalet zırh. Yeni petlerimiz geldi. Vesile. Ve şuradan 60 elması yeni pet. Bu var mıydı bilmem ama 60 elmas. Başka bir şey var mı? Yok. Başka başka başka. Şu anlık bir şeyimiz yok. Evet, bu video bu kadardı. Kısa oldu bayağı arkadaşlar ama olsun. Çünkü video yükleyemiyorum artık. Neden derseniz bir sıkıntı çıktı. O yüzden kısa yapmak zorundayım. Diğer videomda böyle legolarla bir şeyler atacağım. O zaman şu ev, ondan sonra da şu evi gezeceğiz. Hatta gezeyim mi, çok mu kısa oldu? 2 dakika. Tamam, 3 dakika yapayım arkadaşlar. Hadi. Sizin için. Çok kısa olmasın diye. Evet, eskiden burası kostüm fabrikasıydı. O zamanlar oynuyordum. Okul. Kaç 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 okuldan kaç kaç kaç. Burayı herkes bilir, meyve ama eskiden de. Burayı eski oynayanlar çok iyi bilir. Eski oynayanlar buraya bayağı bir iyiydi. Arkadaşlar burası çok eskiden böyleydi. Eski oyun zaten burası. Burada dondurmacımız vardı. Burası böyleydi. Yani eskiden böyle pet shop neredeydi derseniz burada pet shop yok ama burada pet shop vardı arkadaşlar. Tam şurası pet shop'tu. Hemen şöyle yapalım. Ben ne aldım? Bilmiyorum ama.
Bakayım bakayım. Bir şeyler almışım ben. Ne aldım ki? Ha, dans aldım, doğru. Arkadaşlar acaba ya da boş verin boş verin. Kanalıma abone olduysanız şunu alayım mı? Şunu. Abone oldunuz mu? Tamam, alıyorum. Stoklar dolu. Şuna kaydedelim. Evet, bu kadar da. Geldi. Aa bak şurada başlayabilirmişim. Hemen şöyle şarkımızı açalım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.